Kaç kaç? 5-6. Siyah yeraltı. Siyah yeraltı. Lan bu Öznur'un değil mi bu? Şimdi otomatikmen yanar. Yandı. Mayıs. Tam mantar zamanı. Ben Gülceli Ufuk Kılıç. Bölgeleri boşaldık ya. Burası devren satlık. Her taraf boru dolu, her şeyimiz var çok şükür. Merdiven 135 liraya, 100, 115 liraya aldık pardon. Sensörleri 25'e aldık, 35'e 40'a veriyoruz. Burası devren satlık bu şekilde. 35 milyar lira. Şu terekleri yaptıramazsınız. 7-8 milyara bak. 3 metre boyu var neredeyse bir tereğin. 35 metrekare, yok 30 metrekare, 2-3 metrekare de şu içeridir. 4-5 metre neyse. Niğde'de Torbalı Cami karşısı. Burası devren satlık. Bak karşıdaki dükkan kiraları senelik 9 milyar veriyorlar. Ben 3,5 milyar veriyorum. Ben çıkarsam en az 7-8 milyar olur. O yüzden ben burayı devredeceğim ki adama söyledim, sıkıntı yok, devredebilirsin dedi. Yine 3,5'tan devam edeceğim. %10 senede arttırması. Aylığı 250'ye mi geliyor, 260'a mı geliyor? Ama ben çıkarsam adam yeniden en az 8-9 milyardan aşağı kiraya vermez. İyi yani. Biraz kışın ufak tefek şöyle akar, üstünde yol var, sağlam beton buralar. Elektriğe, suya, su işlerine neyim uygun. İnşaat malzemesine neyim. Çok güzel. Benim sermayem olmadığından ne bileyim ben bu işi beceremediğimden mi artık. Çok büyük inşaatlar yaptım. Biraz çıkar menfaat meselesi adamın olacak. Avizelerini falan içinde. Araba olan arabasıyla da değişirim. Opel 94-95. Otomatik normal.
Niğde Kalesi'nin üstü. Sucu nereden gelin? Bir devredemedim gitti ya. Kimse. Hayırlısı bakalım. Uğraşıyoruz. Letgo'ya vereceğim.
Devredemedin mi?
Letgo'ya vereceğim he.
İyi abi öyle. Kolay gelsin.
Hadi sağ ol. Caminin karşısı işte diyeyim de. Kalemizi de çektik. İstasyon Caddesi. Buralar yıkılacak ama 4 sene 5 sene geçer gibime geliyor. Belki de yıkılmaz. Belki de kalır. Sensörüm de yandı. Olabilir mi? Eskiden kaç liraya yapılıyormuş bu sene? Kaça yapılıyor lan? Eskiden bir daire 3 oda. Bu neymiş? 2020 Mart. Mart, Nisan, Mayıs. Haziran'da mıyız?